Olimpist, Olimpist.
Olimpist sunar.
Şöyle rengarenk tencerelerinden bir tanesini daha alıyorum. Şöyle biraz daha genişini almak istiyorum. Tenceremi ben, biz yarım kilo tavuğumuzu daha önceden şöyle ocağımıza koymuştuk.
O tavayı süslemişiz usta.
Zaten o hazır. Tavuklar haşlandı. Biz tavuğu haşlıyoruz. Ve şimdi
Şimdi bugün bir de orijinal tavuk göğsü yapıyoruz.
evet.
Hani hep böyle yaparlar işte, e, yalancı tavuk göğsü mü diyorlar.
Evet.
Ama bugün biz orijinal tavuk göğsü yapıyoruz.
Evet, bir normal tavuk göğsü ama isim biz şey yaptık.
Evet.
E,
E, tavuk göğsü tatlısı yapıyoruz. Malzeme listemi ben sayayım istersen usta.
evet. Tamam, siz bir daha sayın.
Tamam. Tavuk göğsü tatlısı için malzeme listemiz beş yüz gram tavuk göğsü, bir litre süt, elli gram pirinç unu, yüz gram nişasta, üç yüz gram toz şeker, elli gram tarçın, on gram vanilya.
Evet.
Evet, malzeme listemiz de geldi. Bugün mutfakta tavuk göğsü tatlısı yapıyoruz. Şimdi ne yaptık usta?
Evet, şimdi, şimdi bir litre sütümü ben gördüğün gibi tencereme koydum.
Bir göster. Tamam.
Ve vanilyamı içine ilave yaptım. Ve şöyle üç yüz grama kadar da bir şekerimi de içine ilave yapıyorum. Süt kaynayana kadar karıştıracağız. Süt kaynasın.
Tamam. Ama önce ne yaptık biliyorsunuz, yine söyleyelim. Tavuk göğsümüzü çok güzel bir şekilde haşladık.
Evet. Haşladık.
Suda haşladık.
Şu anda hemen hemen o da hazır bir şekilde.
Tamam. Sonrasında bir litre sütümüzü tenceremize ilave ettik.
Evet.
Üzerine vanilyamızı ve üç yüz gram şekerimizi, on gram vanilyamızı ilave ettikten sonra sütümüzü güzel bir şekilde, evet,
Evet, şöyle gördüğün gibi. Yani tavamıza gördüğün gibi kesinlikle yanma, yapışma gibi bir şey yok.
evet, evet tavamızı gösterelim bak.
Hemen.
Neden?
Evet.
Çünkü bizleri o kadar çok arayanlar var ki, öyle talep var ki tavamıza, bakın göstermiş olduk.
Evet, özellikle tavamızı görün diye
Güzel böyle kıymalı, yumurtalı, sebzeli bir yemek, menemen gibi oldu.
yap. Evet.
Hazırladık.
Ve Ayşegül Hanım'a ızgarada yaptığımız yemeğimiz de hazır. Şöyle. Ufak malzemelerle neler de yapacağımızı da görmüş olduk. Şimdi ben ne yapıyorum? Onu da dilersen şöyle yanımıza alalım. Kameramız daha yakından görsün diye. Evet. Bu da Ayşegül Hanım'ın.
Tabii hepsini ben yemeyeceğim. Sadece evet.
Yok, burada biz kameraman arkadaşlarımız da var.
<laughs>
Biz burada geniş bir aile olduğumuz için.
Tabii. Şimdi biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Tabii bizler affınıza sığınıyoruz.
Evet.
Şimdi biz burada hep yiyeceğiz, yiyeceğiz diyoruz ama biz biliyoruz ki burada gördüğünüz yemekleri ne yapıyorsunuz? Sizler de evlerinizde yaptığınız için o konuda vij-, evet, vicdanen yine rahatız yani.
Biz işin esprisi. Evet, biz şaka yapıyoruz. Evet.
Tavuk göğsü yapıyoruz dedik bugün. Öncelikle tavuk göğsümüzü güzel bir şekilde tenceremizde haşladık. Daha sonrasında tenceremize bir litre süt, üç yüz gram şeker demiştik. üç yüz gram şekerimizi, on gram da vanilyamızı ilave ettikten sonra sütümüzü kaynatıyoruz.
Evet, şimdi bizim yarım kilo tavuğumuzu biz zaten haşlamıştık, hazır.
Ve sonrasında ne yapacağız?
Ve onu küçük küçük şöyle didikliyoruz şöyle.
Evet, bayağı küçük olacak. Neden usta? Çünkü hissedilmemesi lazım.
Evet, tatlı çok fazla hissedilmemesi lazım.
Hı hı.
Tavuklarımız da bir güzel şöyle didikliyoruz.
Evet, bugün ama ne yapıyoruz? Komple mutfakta orijinal tavuk göğsü yapıyoruz böyle.
Evet, şimdi
Gerçek tavuk göğsü. Çünkü neden biliyorsunuz? Ee, ne yapıyorlar?
evet.
Bazen böyle tavuk göğsü tatlısı diye sahte, sahte demeyeyim de yalancı tavuk göğsü diyorlar.
Ya, o da e, güzel oluyor.
O da güzel oluyor tabii ki.
O da güzel oluyor. Tavuk mesela sevmeyen insanlar için tavuk kullanılmıyor. Şöyle ben ne yaptım?
Evet.
Tavukları bir güzel şöyle didikliyoruz. Çok fazla kalın olmayacak şekilde. Ve ben tavuğu böyle didiklerken bir yandan da sütümüz hemen kaynadı. Sütümüzün içine biz ne yaptık? Vanilya, toz şekerimizi ilave yaptıktan sonra şu anda o da hazır. Ve ben ne yapıyorum? Şimdi tavuklar biraz da sıcak olduğu için hemen şey yapamıyoruz.
Evet, evet, evet.
Bunu evet izleyicilerimiz yok.
Bıçakla mı doğrasak acaba? Olur mu usta?
Onu biraz şey yapmamız lazım.
Tel tel olacak.
Özelliği tabii tel tel olması lazım. Biraz daha şey olması lazım. Bayanlar bunu veyahut da izleyiciler bunu evde yaptıkları zaman ne yapacaklar? Yarım saat önce, önceden suyun içinde çıkarıp kenarda bekletmeleri lazım.
Evet.
Soğuması lazım ve ondan sonra şöyle tabii soğuması lazım.
Soğuması mı gerekiyor? Evet.
Şöyle ben ne yaptım? Evet. Bugün tatlımız hemen hemen şunları hazırladıktan sonra tatlımız da hazır zaten. Birinci yemeğimiz hazır zaten.
Malzeme listemizde ekranlarınızda görüyorsunuz.
Evet. Fırına atmıştık.
Orada yemeğimiz pişiyor. Ve e, ne yapacağız dedik? Bugün yöresel bir yemek yapacağız aslında. Güzel bir çorba yapacağız. Karadeniz mutfağının sofralarının vazgeçilmezi.
Evet.
Ne dedik? E, güzel sebzesi, kara lahana dolması. E, bunun içinde çorbası, dolması nereden çıktı?
Ee, kara lahana çorbası. Heh.
Lahana dey- deyince hep dolma derler ya usta.
Evet, aklım
Aklıma da dolma geldi. Evet. Lahana derken dolma çıktı ağzımdan.
dolma olarak çıktı.
Evet.
Evet. Neyse tamam olur. Şöyle kenara bırakın.
Gene hatırlatalım. Tavuk göğsü tatlısı yapacağınız zaman tavuk göğsünü suda güzel haşlıyorsunuz önceden ve bunu yaklaşık bir iki saat böyle güzel soğuttuktan sonra kaynayan sütünüze ilave ediyorsunuz.
Evet, tatlısı yapacağız. İlave yapıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi.
Tamam.
Sütümüz zaten kaynamıştı. Bir beş dakika kaynadıktan sonra şimdi ben ne yapayım? Biraz az daha bir şeker içine atabiliriz. Biraz şey olsun diye.
Hı hı.
Ve ben şöyle pirinç unumu ve nişastamdan da şöyle Bağlayacak kadar bir iki yemek kaşığı veya üç yemek kaşığı nişastamı az bir suyla nişastamı açıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok hafif bir suyla nişastamı da açtıktan sonra az daha bir nişasta. Nişastamız çok olsun çünkü biraz koyu olması lazım. Bunu biz dilesek tepsiye dizip, yani tepsiye e, serip dolapta bir iki saat veya üç saat bekletip sonra kesebiliriz ama dilesek cam kaplara veya da porselen tabaklarımıza da koyabiliriz. Karıştırırsak Ayşegül Hanım bir bakalım. Evet, şimdi hazır açtığımız nişastamızda şöyle koyu bir kıvam alana kadar nişasta ve pirinç unumuzu içine ilave yaptık.
Ve karıştırmaya devam edeceğiz.
Karıştırmaya devam ediyoruz.
Kaynayacak.
Evet.
Kıvamı koyulaşana kadar karıştırıyorsunuz sevgili izleyenler. Bir daha hatırlatalım. Tavuk göğsü yapıyoruz dedik komple mutfakta. Bunun için bir litre süt dedik, üç yüz gram şeker ve on gram vanilyamızı ilave ettik.
Vanilyamızı evet.
Daha sonra şey, sütümüzü güzel bir şekilde kaynattık. Ayrı bir yerde haşladığımız tavuk göğsünü soğuttuktan sonra ufak ufak böyle didikledik. Didikleyip onu ilave ettik. Ayrı bir yerde nişastamızı ve pirinç unumuzu suyla açtıktan sonra tatlımızın yani sütümüzün üzerine ilave ettik ve e, koyu kıvama gelene kadar ne yapıyoruz?
Gelene kadar evet.
Karıştırıyoruz ve zannedersem şu an koyu kıvama geldi. Şimdi nasıl usta bunun?
Unu almadan önce ben ne yapayım? Şöyle yemeğimiz üzerinde sıcakken.
Bir tatlıya bakın isterseniz usta. Kıvamı nasıl?
Tamam.
Bence koyulaştı bayağı ama.
Tamam, güzel, unu alalım. Şöyle kenara çekelim.
Tamam.
Ben size tabak vereyim.
Evet.
Bir yandan da onu boşaltalım.
Tamam. Ocağımızın altını söndürelim.
Tatlımız hem çok pratik hem de çok güzel bir tatlı olduğu için hemen evde bayanlarımız mutlaka denesinler.
Gerçekten öyle.
Ama tavuk yemeyenler de olursa tavuksuz da yapabilirler aynı şekilde. Şöyle ben dört adet tabağımı şöyle Ayşegül Hanım'a vereyim. Ve bir de bir kepçe vereyim size. Ne yaptık? Sütümüz güzelce kaynadıktan sonra üzerine vanilya ve şekerimizi de ilave yaptık. Ve ondan sonra iyice bir kaynadıktan sonra tekrardan tavukları ayrı bir kapta haşladık. Tavuklarımızı da içine ilave yaptıktan sonra nişasta ve pirinç ununu da içine ilave yaptıktan sonra şu anda hazır bizim tatlımız.
Evet, tatlımızı boş, evet hazır.
Tatlımız da hazır. Şimdi ben şöyle toparlayayım. Şimdi Ayşegül Hanım'a biraz yer açalım tatlılar için. Şöyle tatlarımızı şöyle kenara alıyorum. Bir tane daha çıkar mı?
Hı hı.
Tamam, onu da şunu.
Ufak varsa usta, ufağı evet tamam.
Tamam, şunu vereyim.
Evet, tatlımız da hazır.
Ve herkesin yapabileceği, herkesin kolay ulaşabileceği, elin altındaki malzemelerden bir şeyler üretmek, onlara destek olmak tabii ki biz bunu artık bir görev addettik kendimize.
Birbirinden değişik. Evet. Evet. Ziyan et, evet, ziyan etmemek amaçlı, evet, kullansın.
Ziyan etmiyoruz, kesinlikle hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Çünkü biliyorsunuz israf haramdır diyoruz.
Dinimizde evet, aynen öyle.
Dinimizde haramdır. Bugün de ne yaptık? Programımızın sonuna geldik. Yemeklerimizi sunduk. Güzel bir şekilde hazırladık.
Evet.
Bol bol dua ettik, etmeye çalıştık. Daha sonrasında e, böyle ufak tefek sıkıntılarımızı paylaşmaya çalıştık belki sizlerle. Bizi arayanlar da gerçekten böyle ne yaptık? Birbirimizle böyle güzel bir gönül bağı kurduk yine.
Evet, aynen öyle.
E, ben buradan herkese, bizi bütün izleyen hanımlara, beyefendilere, genç kardeşlerimize, minik kardeşlerimize sevgilerimi gönderiyorum, dualarımı gönderiyorum. İnşallah Komple Mutfak'tan bizleri izlemeye devam etsinler diyorum.